Merhabalar, ben Oğuz. Bugün yeni bir Naruto videosuyla karşınızdayım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup paylaşarak ya da katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Destekleriniz için teşekkür ederim. İyi seyirler. Naruto evreninde çakra çok önemli bir detay. Sürekli savaşlarda çakram bitti bitti diye bahsedip bitmeyen bu mevzunun ne olduğunu açıklamak istedim. Bazı gezegenlerdeki yaşam formlarına özgü bir madde çakra. Çakra meyvesi yaratma bileşeni olması nedeniyle Otsutsuki klanı tüketilecek bu çakra meyvesini yapmak için üzerindeki tüm çakrayı emmesi için gezegen gezegen seyahat ediyorlar. Belirli bir zamana kadar insanların hiçbirinde çakra yoktu. Sadece Hamura ve Hagoromo Otsutsuki çakrayla doğmuştu. Durumun böyle olmasının nedeni anneleriydi, yani Kaguya Otsutsuki. Anneleri zamanında bir çakra meyvesi yediği için çakra sahibi olmuştu. Çocukları da çakra sahibi doğmuştu. Hagoromo, Ninshu adı verilen bir uygulama aracılığıyla çakrayı başkalarına yaydı ve insanların ruhsal enerjilerini birbirlerine bağlamak için çakrayı kullanarak barış yapmaya amaçladı. Böylece insanlar konuşmadan bile birbirlerini anlayabileceklerdi. Bununla birlikte insanlar çakrayı Hagoromo'nun umduğu şeklinde kullanmadılar. Bunun yerine içsel, ruhsal ve fiziksel enerjilerini birbirlerine bağlamak için kullandılar. Güçlendirmek ve silahlandırmak için iç çakralarını yoğurdular. Şimdi ninjutsu olarak bilinen şey için kullanıyorlar. Çakra en temel jutsu için bile gerekli bir madde. Çeşitli yöntemler olarak kullanılabiliyor. En yaygın olanı ise el mühürleri. Çakra kontrolü olmasaydı bu mümkün olmazdı. Çakra manipüle edilebiliyor, su üzerinde yürüyebiliyorlar ya da yanımsamalar yapabiliyorlar. Çakra çok yoğun ve büyük miktarda olmadığı sürece normalde çıplak gözle görülmüyor. Bu olay bir kişinin belirli zamanlarda serbest bırakılacağı çakra miktarını sınırlayan 8 kapı olarak bilinen 8 spesifik Tenketsu nedeniyle nadiren görülüyor. Daha çok altı yolun bilgisi olunan Hagoromo tarafından yayıldığından beri çakra tüm bireylerin bir dereceye kadar ürettiği bir yaşam enerjisi formu haline geldi. Çakraları tükenen kişiler ölüyorlar. Kalp gibi organlar tarafından üretilen ve manipüle edilen enerji, kardiyovasküler sisteme benzeyen çakra yol sistemi adı verilen bir ağda vücudun içinde dolaşıyor. Shinobi'lerin daha çok çakra üretmek ve gerçekleştirmek için tenketsu denilen basınç noktalarından vücutlarının dışına bıraktıkları şeye de jutsu deniyor. Çakra genel olarak kişinin dayanıklılığı olarak bilinen iki ilkel enerjinin bir araya gelmesiyle oluşuyor. Fiziksel enerji vücudun her bir hücresinde toplanıyor ve eğitiliyor, uyarılar ve egzersizler yoluyla arttırılabiliyor. Ritüel enerji ise zihnin bilincinden elde ediliyor, çalışma, meditasyon ve deneyim yoluyla arttırılabiliyor. Daha güçlü hale gelen bu iki enerji yaratılan çakrayı daha güçlü hale getiriyorlar. Bu nedenle bir tekniği tekrar tekrar uygulamak deneyim kazandırıyor, kişinin ruhsal enerjisini artırıyor ve böylece daha fazla çakra kullanmasına izin veriyor. Sonuç olarak ninjalar aynı tekniği daha fazla güçle yapabiliyorlar. Bu aynı döngü fiziksel enerji için de geçerli.
Ama bunun yerine ninjaların dayanıklılıklarını arttırmaları gerekiyor. Bazı benzersiz kişiler çakra rezervlerini nispeten kısa bir sürede katlanarak arttırmalarını sağlayan önemli potansiyellere sahipler. Herhangi bir zamanda bir ninja tüketmeden önce oluşturabileceği ve kullanabileceği maksimum bir çakraya sahip olacaktır. Çakrayı kullandıktan sonra onu yenilemek için dinlenmeleri gerekiyor. Uygulama ile bu maksimum güç arttırılabiliyor ancak bir dereceye kadar genetiklerinin onlara verdiği çakranın miktarı ve gücü sınırlı oluyor. Örneğin Hatake Kakashi ortalama çakra rezervine sahip ama hiçbir eğitim ona kendisinden daha fazla çakraya sahip olduğunu belirttiği Naruto ile aynı miktarda çakra vermiyor. Bir vücuda kaldırabileceğinden daha çok çakra verilirse o zaman vücut ezici çakra tarafından potansiyel olarak öldürülüyor. Örnek verecek olursak buna Fuka MD çakrayı bölmek zorunda kalmıştı. Bir tane Kumogakure ninjası Gyuki'nin çakrasını bilinçsiz bir şekilde elde etmeye çalışınca hayatını kaybetmişti. Her insanın çakrası farklı. Bu nedenle sensör tipi ninjaların algılayabildiği benzersiz bir çakra imzası var. Çakra imzaları genetik olarak aktarılıyor. Bir kişinin klanının çakraları tarafından tanınmasına izin veriliyor. Zamanla tüm popülasyonların fark edilebilir şekilde farklı çakraları olabilir. Bir kişinin çakra imzası birden fazla kişiden DNA emilerek çeşitli çakra imzalarını bir araya getirerek tamamen yeni bir tane oluşturmak için değiştirilebilir. Animede birbirine benzeyen çakra imzalarının, yani ebeveyn ve çocuğu gibi birbirlerine yakın olduklarında rezonansa girmesi önerilir. Kişinin çakrasının da dojutsu olanlar tarafından görülebilen benzersiz bir rengi var. Böyle olmasına rağmen animede tüm normal çakralar açık mavi ile gösterildi bize. Pratikte tüm jutsu türleri çakranın icat edilmesini gerektirse de taijutsu buna ihtiyaç duymuyor. Dayanıklılık gerekli olan tek şey taijutsu. Ninjalar yaşayabilmek için belirli miktarda çakraya ihtiyaç duysalar da normal taijutsu birkaç istisna dışında çakranın aktif olarak şekillendirilmesini veya manipülasyonunu gerektirmiyor. Yumruk veya tekme gibi standart saldırı teknikleri kategorisine giriyor. Çakranın kademeli olarak oluşturulması zaman ve çok fazla eğitim gerektirdiğinden kullanımının anahtarı aslında çok miktarda çakraya sahip olmak değil, bunu yeterince kontrol edebilmek ve koruyabilmek. Buna çakra kontrolü deniyor. İyi bir çakra kontrolüne sahip olması için bir ninja sadece belirli bir yeteneği gerçekleştirmek için ihtiyaç duyduğu kadar çakrayı şekillendirmeli. Gerektiğinden fazla çakra oluşturursa bu fazla çakra boşa harcanır ve kaybından daha hızlı yorulurlar. Yeterince çakra oluşturulmazsa bir teknik etkili bir şekilde uygulanamaz. Bu durum muhtemelen bir savaş durumunda problemler yaratacaktır. Çakra ruhsal enerjinin bir parçası olduğu için kullanıcı sakin ve odaklanmış kalarak doğru miktarda çakrayı daha kolay şekillendirebilir. Kişinin çakrayı şekillendirmesini ve manipüle etmesini geliştirmeye yönelik genel eğitim yöntemleri, yaprak konsantrasyonu, ağaç tırmanışı ve su yüzeyinde yürüyüş egzersizleri. Vücutta çakra oluşturmanın iyi bir yolu onu sıkı bir spiral haline getirebilmek. Çakranın sola mı sağa mı döndürüleceği kullanıcının saçının uzama şekline bağlı. El mühürleri genellikle çakrayı daha kolay manipüle etmek için kullanılıyor ve Shinobi'nin tekniklerini daha hızlı ve daha etkili bir şekilde gerçekleştirmesini sağlıyor.
Çakra kontrolünde son derece yetenekli olan Shinobi genellikle Genjutsu'da uzmanlaşmış oluyor veya tıbbi ninja oluyor. Çakra genel performans geliştirme için de kullanılabiliyor. Çakra vücudun kilit noktalarına genellikle eller ve ayaklara yönlendiriliyor. Böylece kullanıcının fiziksel yeteneklerini büyük ölçüde arttırıyor. Bazı kişiler hız artışı, altıncı hissi ve hatta insanüstü saldırıları elde edebilmek için bu becerilerine güvenebiliyorlar. Animede kişinin çakrayı şekillendirmesinin bilgiyi daha verimli bir şekilde işleyebilen zihinsel cesareti geliştirebileceği gösterildi. Bir ninjutsu yaratılırken çakra manipüle etmenin iki yöntemine şekil dönüşümü veya doğa dönüşümü deniyor. Şekil dönüştürme, kişinin çakrasının biçimini, hareketini ve gücünü kontrol ederek bir tekniğin boyutunu ve aralığını, amacını belirlemeyle ilgileniyor. Doğa dönüşümü, kişinin çakrasının doğasının kalıplanması ve tanımlanmasıyla tekniklerde kullanım için özelliklerini değiştirmesiyle ilgileniyor. Ayrıca çakra içindeki ruhsal ve fiziksel enerjilerin oranını değiştirmekle ilgilenen yin ve yang doğa dönüşümleri de var. Bir teknik oluşturmak için bu iki yöntem ayrı ayrı veya birlikte uygulanabiliyor. Ancak ikisini de aynı anda kullanabilen ninjaların nadir olduğu söyleniyor. Çakra türlerine bakacak olursak öncelikle kuyruklu canavarlar çakrası var. Çakralar genellikle canavar çakrası olarak nitelendiriliyor. Ana kaynağı ise 10 kuyruklu. Kurama 10 kuyrukluyu böldüğü için 1 ile 9 arasında değişen kuyruk sayılarına göre bu kişiler ayırt edilebiliyor. Doğrusu bu çakra kullanıcılar ayırt edilebiliyor. Kuyruklu bir canavarın çakrası kırmızı renktedir. Senjutsu çakrası. Doğal enerjinin kullanımını içeren özel bir jutsu alanı. Bu çakra kullanıcının tekniklerine yeni bir güç boyutu eklerken başka bir türlü mümkün olmayacak tekniklerin kullanımına da izin veriyor. Absorpsiyon çakrası. Dış yolun şeytani heykeli tarafından üretiliyor ve ağzından hayaletler, ejderhalar şeklinde serbest bırakılabiliyor. Ejderhalara dokunan herkese çakra yapışıyor. Bu da onların bir anda insanları öldürmelerini sağlıyor. Altı yol çakrası. Hagoromo Otsutsuki'nin eşsiz çakrası. Bu özel çakranın tam olarak ne olduğu veya nasıl çalıştığı belirsiz. Ama kullanıcının jutsusunun gücünü önemli ölçüde arttırdığı biliniyor. Benzer şekillerde adlandırılan güçler farklı karakterler tarafından kullanılmış. Ama eğer varsa bunların altı yol çakrasıyla nasıl bir ilişkisi olduğu açık değil. Hamura'nın çakrası. Hamura Otsutsuki'nin çakrası da özel özelliklere sahip ve temelde Otsutsuki ve Hyuga klanı ile kan bağlarından geçen altı yol çakrası ile aynı. Sadece Hamura'nın çakrasına sahip olanlar Tenseigan'a dokunabiliyor ve onun etkilerine karşı bağışıklar. İlginçtir ki Hamura'dan aldığı çakrayı kullanırken Hinata'nın çakrası koyu mor renge dönüşmüştü. Hermit grubunun hediyesi. O özel bir tür olan çakrayı Ateş Tapınağı'ndaki ninja rahipler kullanıyordu. Ustalaşmak için günlük amansız bir eğitim gerektiriyor. Bu çakra Ateş Tapınağı'na erişim sağlayan mühürlü demir duvarı açmak için gerekli. Yıldız çakra. Anime'de görülmüştü. Bu çakra kullanıcıları vücutlarını aşırı derecede zarar verme pahasına da olsa çakrayı güçlendiren göktaşı kullanarak çakralarını çok çeşitli becerilere dönüştürebiliyorlar. Aynı tavus kuşunun kuyruğuna benzeyen pembemsi mor çakra kuyrukları olarak görünüyorlar.
Negatif çakra. Nue'nin patlaması için besin olarak kullanılıyor. Nue ve Sumire tarafından başka bir kişiye verildiğinde onları olumsuz duygularıyla kontrol altına almak için de kullanılıyor. Karanlık çakra. Kalbin negatif duygulardan oluşmuş özel bir çakrası. Etrafındaki insanların olumsuz duygularıyla besleniyor, daha sonra güç için kullanılıyor. Rahibe çakra. Parlak ve benzersiz bir yönü var. Belirlenmiş bir hedefin etrafında koruyucu bir küle oluşturmak için kullanılabiliyor. Bu videoda buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.